Bu sezon Euroleague'e iki temsilcimiz de çalkantılı başladı. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de sekiz maçta beş mağlubiyet alarak Šarūnas Jasikevicius dönemindeki en kötü başlangıcını yaptı. Şampiyonluktan sonra önemli oyuncularıyla yollarını ayıran temsilcimizin kadrosundaki uzun eksikliği sarı lacivertli taraftarların eleştiri odağında. Takım oyunu bir türlü oturmuyor, oyuncular fazla bireysel kalıyor. Sonuç, maçlarda fark çok çabuk açılıyor ve savunmada gereken temasın edilmemesi taraftarı endişelendiriyor. Koç ile bir türlü sözleşme imzalanmaması ayrı bir endişe yaratıyor. Anadolu Efes'te de işler yolunda değil. Yeni koç ve yeni transferlerin uyum süreci sancılı ilerliyor. Takım maçlarda bölüm bölüm iyi oynasa da bir türlü istikrarı bulamıyor. Üstelik fikstür dezavantajı büyük. İsrail takımları nedeniyle oynadıkları sekiz maçın sadece ikisini evlerinde oynayabildiler. Bu da ritimlerini bozdu. Artı onlarda da ciddi bir uzun eksikliği göze çarpıyor. Peki sizce bu gidişatın asıl sebebi ne? Temsilcilerimiz nasıl toparlar?